Samsun'da toplu ulaşımda elektrikli otobüs dönemi başlıyor. Elektrikli otobüsler bugün ilk test sürüşünü gerçekleştirerek toplu ulaşımda yeni bir dönemin kapısını araladı.
Yani gelişim her zaman güzel aslında ki günümüzde düşününce petrole dayalı sıkıntılar her zaman aslında önümüzde ortaya çıkacak bir problem. O yüzden güzel bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Ee, hayırlı olsun şimdiden.
Ee, daha güvenilir, daha konforlu, daha sessiz, doğaya daha uygun.
Çok iyi olur, hayırlı uğurlu olsun inşallah. E, hiç olmazsa mazottan, benzinden hesaplayarak kar olur.
İnşallah hayırlı olur. Çevre dostu.
Ultra hızlı şarj istasyonlarında sadece on dakikada şarj edilebilen elektrikli otobüsler fosil yakıtlı otobüslere göre yüzde seksen daha fazla tasarruf sağlıyor. Aynı zamanda elektrikli otobüsler çevreci olmasıyla da öne çıkıyor.